Canlarım selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sözcük türlerinden yani zamirlerden devam ediyoruz. Zamirler isimlerin yerine kullanılan sözcüklerdir. Canlarım, bununla ilgili bir anım var. Sizlere hemen anlatayım. Stajyerliğimin ikinci yılında bir derse girmişim, mezunların sınıfıydı, benden büyüklerdi. Bir ara baktım bir öğrenci şu oldu. Tam bir soru soracak gibi ama ne oldu? Tahtaya yazdım zamir. Dedim ki bugün işleyeceğimiz konu zamir. Sonra bir öğrenci parmak kaldırdı, dedim buyurun. Dedi hocam ileride çocuğunuz olursa, dedim la havle ve la, bu konu nasıl oraya gitti? Dedim e kendi içimden dedim, öyle dümdük demedim. Dedi ileride çocuğunuz olursa ismini zamir koyun. Dedim niye? Dedi çünkü zamirler isimlerin yerine kullanılır. Ya Rabbi tamam da bunu bana nasıl denk getirdin? Ama çocuğun esprisi iyiydi ya. Ben çocukla hani bence iyidir en az, sence?
Bence iyi değildi hocam.
<laughs> Bence iyi değildi. <laughs> Mantıklı. Yani zamirler isimlerin yerine kullanılır. Haydi başlayalım. Birinci, birincisi kişi zamiri. Ya hiç ezber yapmayalım. Gözünüzü kapatın. Sizin yerinize Renas seslendirsin. Renas, kişileri saysana.
Kapattım hocam. Ben, sen, o, biz, siz, onlar.
Onlar. Tamam. Yani açın şimdi. Zaten kapatmadığını biliyorum sen var ya. <laughs> Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar ne zamiridir? Kişi zamiri. Bu kadar. Bir esprisi yok. Birinci konu başlığım bitti. İkinci, dönüşlülük zamiri. Bu tek bir kelime. Tek bir. Başka da yok. Dönüşlülük zamiri neymiş? Kendi. Cano, bunu özellikle Güneydoğu ve Doğu'da çok kullanırlar. En çok kullanılan şehir ise Diyarbakır'dır. Gidiyor ne diyor biliyor musun? Diyor kendime oturuyorum. E diyor kendime nasıl oturuyorsun? E diyor kime oturayım? La havle ve la söyleyiş tarzına baksana. <laughs> Renas. Yani dönüşlük zamiri neymiş? K, K, kendi. Dönüşlülük kendi. Dönüşlük kendi. Kodlama yapıyoruz. Dönüşlülük bak son harfi K.
Kendi.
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 Dönüşlük kendi.
Dönüşlü kendi hocam.
Süper. Kişileri say Cano bana.
Ben, sen, o, biz, siz, onlar.
Dönüşlük.
Kendi.
Bu kadar. Geçtim işaret zamirine. İşte en çok karışan yerlerden biri. Dön buraya. Dön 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 işaret zamiri. İşaret sıfatı da olabiliyor. İşaret zamiri de olabiliyor. Renas o telefonu kapat. Kapat canım.
Telefon kapalı hocam.
Hemen ciddileş oğlum. Sen de telefonu açmışsan sen de kapat. Tamam. Şimdi işaret zamiri. Cano, sıfat ile zamir karışabiliyor. Gel bunları karıştırmayalım. Biz ne yapacağız? Zamir isimlerin yerine kullanılmıyor muydu? Evet.
Evet hocam.
İşaret kelimesi ismin yerini tutsun. Örneğin onu getir. Kitabı getir. Parayı getir. Mikrofonu getir. Bak ismin yerine kullanılmıyor mu? O zaman zamir. Bunu götür.
Kalemi götür. Mikrofonu götür. Bak ismini yerini tutmuş mu? Evet, bu da zamir. E şimdi diyeceğim hocam ben bunun işaret zamiri olduğunu nasıl anlayacağım? Tamam, zamir olduğunu anladım. E cano kökü ne? Bu. E işaret olur. Bundan dolayı işaret zamiri. Şunu al. Defteri al. İsmini yerini tutmuş mu? Evet, o zaman zamir. Bu kadar. Şu kelimesi de işaret olduğu için işaret zamiri. Şimdi geldim nereye? Mesela diyeceğim ki bu en güzel bir en bu güzel bir şeydir. Bakalım. Yaşamak güzel bir şeydir. Araba güzel bir şeydir. Bu kelimesinin yerine isim geliyor mu? Zamir olur. Ya da böyle olur. En güzelidir bu. Yine bakalım yerine isim geliyor mu? En güzelidir yaşamak. En güzelidir araba. En güzelidir hocamız. Oo, kendimi de övdüm. Yani işaret kelimesinin yerine isim kullanılıyorsa bu zamir olur. Tamam mı? Şimdi geldim. Bu sıfatla çok karışıyor ama artık karışmayacak. Hadi gel bakalım. Cano, işaret kelimelerinde ek alırsa direkt nedir? Zamir. Ek alıyorsa zamir. Ek alıyorsa zamir. Ek alıyorsa zamir. Ek alıyorsa zamir. Bir de hangi sorusuna cevap veren işaret sıfatı değil midir Enas?
Evet hocam.
Bak kodlama da yaptık. Hanginin sonunda i var, işaretin başında i var. Hangi sorusuna cevap veriyorsa işaret sıfatı. Ama ek alıyorsa da direkt zamir. Cano, ben bunu nasıl yaparım? Altta örnekleri yazdım. Gel yapalım. İşaret kelimelerini çizdim. Çizdim. Tamam. Bilmem şu dağların nesine geldim. Hangi dağlar? Şu dağlar. Bak. Hangi sorusuna cevap verdi mi? Evet. İşaret sıfatı. Şunun kapağını değiştirelim. Hocam işaret kelimesi ek almış. Ek almışsa direkt zamir. Düşünme. Düşünürsen haramdır. Diğer tarafta Allah bunun hesabını sorar sana. Bu kitabı okumuşum. Hangi kitap? Bu kitap. E hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat. Hmm, hmm, o zaman işaret sıfatı. Hmm, hmm. Bunu da iyi inceledim. Bunu. Ek almış mı? Evet. Ek alıyorsa Renas direkt ne olurmuş? Zamir.
Zamir.
Ek alıyorsa zamir. Hocam tamam ben anladım. Özetliyorum. Bir işaret kelimesi. Ek alıyorsa yüzde yüz zamir. Bunu, şunun, mesela şunları. Ek almış mı direkt zamir. Cümle yok mu ama gerek yok. Ama ek almazsa direkt sıfat diyebilir miyim? Hayır. Ek almazsa direkt sıfat deme. Çünkü ismin yerine kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Ona bak. Hocam onu bakmaktansa böyle yapsam olur mu? Bak bu kelimesinden hemen sonra virgül varsa zamir, bir de en sondaysa zamir olur. İşaret kelimesinden hemen sonra virgül varsa ya da en sondaysa bu da zamir olur. Tamam mı? Hocam niye? İsmin yerine kullanıldı diye. Bir de böyle düşün. Yahu Allah rızası için çok Sakin ol, relax, bir bunu düşün. Sıfat neyin önüne gelirdi Renas?
İsim hocam.
He. Bu demişim en sondadır. Bunun önünde isim var mı?
Hayır.
E o zaman direkt zamir. Bu kadar. Bak düşünmene bile gerek yoktu burada. En sondaysa ve hemen sonra virgül varsa bu zamirdir. Unutma, tamam mı? Bir daha söylüyorum. İşaret kelimesi ek alıyorsa direkt zamir. Hangi sorusuna cevap veriyorsa işaret sıfatı. Sıfat. Devam ediyorum. Belgisiz zamir de öyle. Belgisiz kelime. Bak burada sadece bir notu var. Ek alırsa direkt zamir olur. Renas bakıyorum. Birkaçı ek almış zamir. Birçoğu, hiçbiri ek almış hocam, düşünmem bile zamir yaparım. Şimdi geldim buraya. Anadan doğma ek almadan zamir olan kelime ne biliyor musun? Şey. Mesela annem bana şey aldı. Mesela annem bana kalem aldı. Bak ismin yerine kullanılmış mı? Zamir olur. Ya da annem bana kitap aldı. Şey kelimesi ismin yerine kullanılmış. Bir de şey dediğimde belli midir?
Hayır hocam.
Bundan dolayı belgisiz sıfat. Tamam mı? Örneğin birisi ek almış mı?
Hayır hocam.
He, birisi. Birisi.
Birisi. Pardon hocam.
He, hepsiyle. E, ek almış.
Hepsiyle. Sile.
Direkt zamir. He. Direkt zamir. Bir belgisiz kelime ek alıyorsa düşünme zamir. Ek almıyorsa sıfata gidelim. Mesela birinci örnek Renas. Birçok kişi konuyu çok iyi anlamıştı. Birçok kelimesi. Kişi isimdir. Tamam. Birçok ek almış mı? Hayır.
Birçok. Hayır hocam.
Direkt sıfat. Belgisiz kelime de böyle. Birçoğu.
Ek almış hocam.
Ohohoho, ek almış.
Çoğu.
O zaman zamir yapıştır geç. Hemen devam ediyorum. Birkaç kitap alacağım. Kitap isim. Birkaç dediğimde ek almış mı?
Hayır hocam.
Sıfat. Birkaçını.
Almış hocam. Birkaçını.
Oo, ek almışsa zamir diyorsun. Meseleyi bitiriyorsun. Şimdi bir tane soruyorum. Allah ede yanlış yapasın. Renas, seni yine rezil etme moduna sokacağım.
Buyurun hocam.
Bazılarını bazılarını ek almış mı?
Evet hocam, bazılarını.
Direkt ne olur?
Zamir.
Bu kadar. Canım bu. Bu çocuk da hep kurtuluyor ha. Aslında dersi dinlediği içindir. Dinlemese düşüreceğim. Bir an bunun bir boşluğunu yakalayayım. Buna dalga geçelim. Olur mu? <laughs> Şimdi Cano, işaret ile belgisizde ne varmış? Ek alıyorsa direkt zamir. Bir de işarette böyle bir şey vardı. Hangi sorusuna cevap veriyorsa işaret sıfatıydı. Şimdi gelin hele bir bunların çıkmış sorularına bakalım. Ben biliyorum şu an aramızda arka, olan arkadaşlar bazıları şey, şey diyecek. Hocam sanki tam oturmadı gibi oldu. Hadi gel bakalım. Örneğin işaret sıfatı. İşaret kelimesi bulalım. O, bu, şu, o, bu, şu, o. O buldum. O sevgi. Hangi sevgi? O sevgi. E Cano hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat değil mi?
Evet hocam.
İşaret sıfatı. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hop hop hop. Aa, bunu da söyleyeyim. Şunu.
Bak bu ek almış mı?
Evet hocam.
Zamir.
Zamir.
Şu kelimesi işaret zamiri. Devam edelim. İşaret sıfatı demiş. O bu şu arayalım. O bu şu, o bu şu. Bak bu. Ek almış mı? Hayır. Şimdi hangi sorusunu soralım?
Hayır. Sıfat.
Hangi yıllar? Bu yıllar sıfat. Tamam. Aa bak burada da var. Bu kütüphane. Hangi kütüphane? Bu. Bu da sıfat olur. Tık tak tik tak tik tak. Geliyorum geliyorum. Hemen bakıyorum. Bu cümbüş. Hangi cümbüş?
Bu cümbüş hocam.
E sıfat olmaz mı?
Sıfat.
Bu kadar cano. Hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat. Şimdi geldim. Ek alırsa da direkt zamir deriz. Mesela burada da var. İşaret sıfatı demiş. İşaret kelimesi arayalım. O bu şu. O bu şu. O bu şu. O bu şu. Bak okumuyorum bile. Ha bu buldum. Bu parmakların. Hangi parmakların?
Bu parmakları.
E hangi sorusuna cevap verdi? Bu sıfat değil mi?
Evet hocam, bu da sıfat.
Bitti. Bak ek alsaydı direkt zamir olurdu.
Zamir.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam. Devam. Hmm, hmm. Bakıyorum. Aa burada. Ö S Y M sorular bunlara. İkinci cümlede diyor işaret sıfatı var. Hemen bakalım. İşaret kelimesi bulalım. Bu. Hangi hatıra? Bu hatıra. Bak işaret sıfatı. Ek almamış. Birinci kelimede diyor belgisiz zamir var. Buna da bakalım mı? Bu bak belgisiz kelime ara. Okuma gerek yok. Bugün değildir. Kadar yok. Yaptığım değil, mülakat değil, hemen değil. Hepsiyle. Hepsi belgisiz değil mi?
Evet hocam.
Belgisiz zamir. Bak ek almış. Gördün mü? Devam ediyorum. Diğerlerine bakmayacağım. Sonra anlatacağım tabi. Ha burada ne var? Bu kelimesi sıfat mı? Zamir mi? Size soracağım canlarım. Bir bakın. Hemen bak. Ya sen harika değil misin? En sona gelmiş. Hocam bu ne olur? Zamir olur. Bak üç tane şık elendi. iki şıktasın. Sadece bir şey biliyorsun ha. Gördün mü? Şimdi devam ediyorum. Bir iki tane daha bulayım mı? Geçeyim. Hadi hadi hadi. Ha bak burada da var. iki bin on sekiz orta öğretim sorusu. İnsan bu. Bu kelimesinden hemen sonra virgül kullanmış. O zaman bu zamir olur. Çünkü bak virgül var. Şimdi devam ediyorum. A iki bin on yedi K P S S lisans. O kelimesi var. O duygulu şair. Hangi duygulu şair?
O duygu.
O. E bak bu da sıfat olur. Anlamayan var mı? Canım budur, başka bir şey yok. Oturdu mu Renas?
Evet hocam.
Yani ben bunu biliyorum. Hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat. Ek alıyorsa da direkt bitti.
Bir de zamir olur hocam.
Anladın mı? Bak anlaman için her şeyi yapıyorum. Anlayacaksın. Sadece beni iyi dinle. Fokuslan. Soru zamiri. Renas soru zamiri ne biliyor musun? Şu anlık burada size sizden bir ricam olacak ya. Bunu ben zarfta anlatsam olur mu? Tam oturacak. Şu an sadece biraz hızlı anlatayım. Zarfta öyle bir lokum gibi oturacak var ya. Soru sıfatı, soru zamiri, soru zarfı. Sen diyeceksin hocam bu kadar kolay mıydı? Kolaydı. Canım zamir.
Bak zamir neyin önüne gelirdi? Fiilin önüne gelecek soru zamiri. Ve zamir ismin yerini tutacak ha. Yani soru sorduğunda direkt bir isme cevap versin. Ama ben soru zamirine ne diyorum biliyor musun? Kızlar. Mm-mm. Soru zamiri siz kızlarsınız. Nasıl mı hocam? Hemen anlatayım. Kızlara bir soru sorduğunda tek cevap vermiyor mu Renas?
Evet hocam.
E, soru zamiri de öyledir. Örneğin ama fiile soracak. Bak almak fiil, gelmek, gitmek, kalmak, kaçmak, girmek. Fiilin öne geliyor. Kaç aldın? Hı hı, yüz. Salak şey. Bak tek cevap veriyor. Mesela diyor kim geldi? Hı hı hı. Nenen. Bak tek cevap veriyor değil mi Renas?
Evet hocam.
Kime gittin? Dedene. Bak tek cevap veriyor. <laughs> Biraz cevaplar absürt oluyor mu?
Evet hocam.
Gibi gibi. Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kimde kaldın? Oo, Merve'lerde. Bak tek cevap veriyor. Kimden kaçtın? Dedenden. <laughs> Renas gülüyor da. Kaça girdin? Yüze. İlk yüze mesela değil mi? Bak fiile soracak ve tek cevap verecek. Şimdi ben bir soru soruyorum. Renas inşallah yanlış yaparsın. <laughs> Pardon Renas şey soruyu soracağım da sen doğru yaparsın. Kesin sana inanıyorum. Kesin.
Tabii ki yaparım hocam.
Kaçıncı sorularından hangisi soru zamiridir?
Sırada.
Heh, süpersin, yanlış yaptı. <laughs> Yanlış yaptı. Harika. Niye Cano?
Ne hocam?
Valla düştü. Sıra nedir? Valla bak kaç videodur bunu bekliyordum.
Sıra hocam şey değil mi?
Düşsün oğlum düşsün. Sıra nedir? Sıramak olur mu?
Hayır hocam.
İsim.
Fi isim.
İsmin önüne gelen her zaman sıfat değil miydi?
Evet hocam.
Soru sıfatı. Aa.
Evet hocam.
Nasıl düştün? Ben sana zamiri sordum.
Ha, zamir pardon hocam.
<laughs> Olmak nedir? Fiil.
Fiil. Fiili önü
E bak bu zamir olur. Düşenin dostu olmaz. Şaka şaka. Renas'ı seviyorum. Arada ona takılıyorum. Kesinlikle alınmıyorsun değil mi?
anlıyorum hocam.
Alınıyorsan da beni ilgilendirmiyor. Yine yapacağım.
Haklısınız hocam.
Değil mi? Biz çok yakın arkadaşız. Ee, bu videolarımda, geriye kalan videolarda bana yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Size de hem keyifli bir anlatım sunmak istiyoruz. Hem de e, sizleri hani sadece bir online platform olarak burayı düşünmeyin. Bir öğrenci varmış gibi, bir öğrenci kitlesi burada oluyor gibi hissettirmek istedik. İnşallah güzel oluyordur. Tabii Renas'a takılıyorum. Ben onu çok seviyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Şimdi devam ediyorum.
Belli ediyorsunuz hocam.
<laughs> Belli. Valla doğru diyor. Belli. <laughs> Belli ediyorum. <laughs> Birazcık öyle oldu. Çocuk affetme. <laughs> Beni terletti oğlum. Şimdi bak ek halinde çocuk haklı. Ek halindeki zamirler Cano ikiye ayrılır. İyelik zamiri, ilgi zamiri.
Bir yudum su içtim, tamam. İyelik zamiri ne biliyor musun? İyelik zamiri eşittir iyelik eki. Cano, benim evim. Ben anlatmışım sözcükte yapıda. Önce gelen ilgi ekiydi, sonra gelen iyelik ekiydi. Bak benim ilgi, evim, iyelik. Bu iyelik eki değil mi? Evet. E, iyelik eki iyelik zamiri ya, bu kadar. Mesela senin bir araban. Birinciye gelen ilgi, ikinciye gelen iyelik. E, iyelik eki iyelik zamiridir. Bu kadar. Tamam mı? Cano, saatin pil. Hocam ben bunu unutmuşum. Hemen söyleyeyim. İlgide dört tane harf var. İyelikte altı harf var. dört mü önce gelir altı mı Renas?
Dört hocam.
O zaman önce ilgi, süper, dört altı teoremi Barış Tekin.
Dört altı.
Önce ilgi gelir sonra iyelik. Saatin pili. Saatin birinciye ne gelir? İlgi. Pili ikinciye iyelik. O zaman iyelik eki iyelik zamiridir. Çok önemli midir? Sınavda çıkar mı? Çıkmaz.
Tamlayan tamlanan konusu hocam.
Her tamlayan tamlayan süper. Yanan demiştik hatta kodlaması.
Evet hocam.
Cano, orayı üstten hemen anlattım. Ha, ilgi zamiri var. Şu an aşağıda anlatıyorum. Ki. İlgi zamiri ilgi eki değildir. Ha. Ki'dir. Şimdi geldim ki'lere. Renas çok iyi ol. Sana sorular bomba gibi yağacak.
Buyurun hocam.
Ki üç ayrılır. bir. Sıfat yapan ki. iki. İlgi zamiri ki. üç. Bağlaç olan ki. Sıfat yapan ki ilgi zamiri bitişik. Bak burayı silelim. İlgi zamiri ve sıfat yapan neymiş? Bitişik. Bağlaç olan ise ayrı yazılır. Gelin ben bunu size güzelce anlatayım. Ki'nin yazımını da iki bin yirmi beşte soru olarak bekliyorum, bilginiz olsun. Sıfat yapan ki. Ben bir şey soracağım. Hangi sorusuna cevap veren işaret sıfatı mı, işaret zamiri mi? Sıfatı sıfatı. Sıfat.
Sıfat hocam.
Heh, işaret sıfatı. Kopyala vereyim. Tamam, biraz onun üstüne gittim yeter. Hangi sorusuna cevap veren işaret sıfatı değil miydi Renas?
Evet hocam.
O zaman ki'ye hangi sorusuna cevap veren ki de sıfat yapan ki. Bak konularımız birbirine çok bağlı ha. Mesela hangi masa? Evdeki sıfat yapan ki. Hangi balık? Sudaki sıfat yapan ki. Hangi randevu? Yarınki sıfat yapan ki. Bu kadar. Hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat yapan ki. Renas hangi sorusu da işaret sıfatını veriyordu değil mi Cano?
Evet hocam.
Cano, zamir ismin yerine kullanılmıyor muydu? Hatta öğrencim demiş hocam çocuğunuz olursa ismini zamir koyun, ismin yerine kullanılıyor diye. Ki'nin yerine isim geliyorsa zamir olan ki. Örneğin benimki geldi. Ki'nin yerine bakalım isim geliyor mu? Benim sevgilim geldi. Ha, ki'nin yerine isim geliyorsa zamir olur. Bak geldi ya da böyle olur. Benim arkadaşım geldi. O zaman bu zamir. Onun arabası sarı. Seninki mavidir. Aslında bu nedir? Onun arabası sarı, senin araban mavidir. Bak ki'nin yerine isim geldi mi Renas?
Evet hocam.
Zamir.
Bir tane daha soracağım. Bunu da sen yapsana bir. Ahmet'in suyu tuzludur.
Ama yalnız
Bizimki limonludur. Ahmet kardeş ofa bas. Bas kardeş düşme. Merak ettiğine dönüşürsün kardeş.
bizimki.
Bak ne diyor? Ahmet'in suyu tuzludur.
Sütü bizimki limon ki.
Bizim suyumuz. Heh, kin yerine su geliyor, isim geliyor değil mi?
Evet hocam.
Zamir. Bak benim arkadaşım geldi.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Senin araban mavi. Efendim cano.
Hocam bir üstte onun arabanı yazmışsınız da arabası yerine.
Ah onun arabası. Pardon. <laughs> Araban sarı.
O hatayı düzeltelim.
Tamam doğru. Renas da işe yarıyor ha. <laughs> Çocuk mantıklı bir şey. Onun arabası. Ama yok, onun araban sarı yazmışım.
Evet hocam, araban.
Onun arabası olacak. Doğru. Onun arabası. Canlar kusura bakmayın. Çok uğraşıyoruz. Bazen çok video çekiyoruz bu.
Hocam ezberden gidiyorsunuz siz de ya.
Ezberden mi? Ha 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 çok komik. <laughs> Haydi. Devam edelim. Ahmet'in suyu tuzludur. Bizim suyumuz limonludur. E, kinin yerine isim geliyor mu? Evet. O zaman zamir olur. Tamam mı canlar? Bu. Bir de geldim bağlaç. Renas ayrı yazılıyorsa ba- ki bağlaç olur. Yeter ki gel. Anladım ki kazanacak. Ayrı yazıldı mı? Bağlaç. Direkt. Bitişik yazılan istisnai bağlaçlarım var. Ben bunu son bahçemi diye kodluyorum. Son bahçemi S ama dur. Bunları söylemeden önce bir şey diyeceğim. A gidiyor M'ye aşık oluyor. E de gidiyor M'ye aşık oluyor. Diyor sen ona aşık oldun, ben de buna aşık olayım. S sanki, O oysa ki, M madem ki, B belki, H halbuki, Ç çünkü, M meğer ki, İ de illaki. Cano bunlar bitişik yazılan istisnai bağlaçlar. Bir daha söylüyorum. Hangi sorusuna cevap veriyorsa sıfat yapan ki. Hangi masa? Evdeki. Hangi balık? Sudaki. Ki'nin yerine isim geliyorsa zamirdir. Benim arkadaşım geldi. Onun arabası sarı. Senin araban mavidir. Ki'nin yerine isim geliyorsa zamir. Ee, bağlaç olan ayrı yazılır ama istisnai bitişik yazılan bağlaçlarımız var. Son bahçemi dedik. Sanki, oysa, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Bunlar. Canlar, ki'nin yazımını da hatırlatayım bir. Ben bunu ne diye kodlamışım? Kiler. Kiler anlamlı değil mi Renas?
Evet hocam.
Kiler anlamlı. Yani ler getir anlamlıysa bitişik. Ler getir anlamsız oluyorsa ayrı. Sadece kelimeyi okuyalım. Hemen sileyim bunları canlarım. Tım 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 tım. Hemen mavi kalemi alayım. Evdekiler oldu. Sudakiler oldu. O zaman bitişik. Bak kiler. Ler, burada kiler anlamlı değil mi?
Evet hocam.
Ler gelmiş anlamlı bitişik yazılmış. Aklımıza böyle tutacağız. Ler getir oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı.
Benimkiler olur. Seninkiler oldu bitişik. Yeter kiler olur mu? Hayır, anlam bozuldu ayrı.
Hayır olmaz.
Anladım kiler olur mu? Hayır.
Hayır hocam.
Sus kiler olur mu?
O da olmaz hocam.
O zaman ayrı yazdır. Cano bak, oysa kiler oluyor mu? Olmuyor ama bitişik yazıyor. Çünkü bunlar istisnai bitişik yazılanlar. Bunlar, bunlara ler getirme ha. Son bahçemiye ler getirme. Bunlar her zaman bitişik. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Canlarım, son bir şeyim kaldı. Ki yeni bir şey daha çıktı. Edat olan ki. Bu da en sona gelir. Şüphe, pekiştirme anlamı katıyor da çok önemli değil. Acaba bana kızar mı ki? Sana güvenmez, güvenilmez ki. En sona geliyorsa edat olan ki. Ben olsam bilir miydim? Vallahi ben bilmezdim derdim, boş yer. Bu üçü önemli. Anlaştık mı? Bağlaç olan ilgi zamiri, bir de sıfat yapan ki. O, o Renas zamir bitti. Kaç dakika geçmiş Cano?
yirmi üç.
yirmi üç mü?
Evet hocam, yirmi üç buçuk.
Oo, çok iyi bitmiş. O zaman küçük bir tekrar yapalım. Olur mu canım?
Evet hocam.
Ben sileyim. Ben sileyim bunları. Sileyim. Biraz seni terleteyim. <laughs> Olur.
Olur hocam.
Mantıklı. Tık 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 tak tik tak tik tak. Hop hop hop. Son bir tekrar yapalım hızlıca. Kişi zamiri dediğinde ben kişileri say. Bak kişi ezber yapma. Ben, sen, o, biz, siz, onlar.
Ben, o, biz, siz, onlar.
Say canım.
Ben, sen, o, biz, siz, onlar.
Süper. Dönüşlük zamiri.
Kendinki.
Kendinki değil, kendi. Ama kendinki de olur.
Kendi pardon hocam.
Bak ben burada aslında Renas iyi dedi. Ben bunu unuttum söylemeyi. Bu istediği eki alabilir ha. Kendimiz, kendiniz, kendileri, kendimki. Ama o biraz saçma <laughs> oldu. Kendilerimiz, kendine. Tamam mı? Bunlar ek alabilir. Örneğin bu da olabilir. Bana, sana, bizler. Ek alsa da bunlar kişi zamiridir ha. Problem yok. Hadi kişi zamiri neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Dönüşlük kendi.
Kendi.
İşaret zamiri nasıl yapıyordum? Ek alırsa direkt zamir. He, bak ek almış direkt zamir. Hangi sorusuna cevap veren de işaret sıfatıydı. Hangi da şu da. Hangi kitap bu kitap. Bir de bir şey daha vardı. Ek almadan zamir olma durumu da var. Neydi hocam? En sonda olursa bir de hemen sonra virgül gelirse. Tamam mı? Şimdi geldim. Belgisiz kelime ek alıyorsa direkt zamirdir. Mesela birçok kişi ek almış mı? Hayır, sıfat. Birçoğu ek almış zamir. Birkaç ek almamış sıfat. Birkaçını ek almış mı Renas?
Evet hocam.
Direkt zamir. Mesela hiçbiri ek almış mı? Zamir. Hepsiyle birisi, tamam mı? Ek alıyorsa belgisiz kelime direkt zamir olur. Bazılarını demiştim.
Bazılarını. Ek almış mı canım?
Evet hocam.
O zaman ne olur? Zamir.
Zamir.
Bu kadar. Tamam. Soru zamiri tek cevap veriyordu fiile gelerek. Kaç aldın? yüz. Kim geldi? Ahmet. Böyle. İyelik zamiri neydi? İyelik zamiri iyelik ekiydi cano. İyelik zamiri iyelik eki. Benim evim. Bu ilgi, bu iyelik. E, iyelik eki eşittir iyelik zamiriydi. İlgi zamiri ki neydi? İsmin yerine, ki'nin yerine isim gelsin. Ki'ler üçe ayrılırdı.
Evet hocam.
Sıfat yapan hangi sorusuna cevap verirdi? Hangi masa? Evdeki. Hangi balık? Sudaki.
Sudaki.
Hangi randevu?
Yandı.
Yarınki. İlgi zamirinde ise ki'nin yerine isim gelsin. Benimki geldi. Benim arkadaşım geldi. Bak ki'nin yerine isim geliyorsa zamir. Hangi sorusuna cevap veriyorsa da sıfat. Zaten hangi sorusu işaret sıfatını vermiyor muydu?
Evet hocam.
Buradan sıfat olduğunu anlarız ha. Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. İstisnası neydi? Son bahçemi.
Son bahçe.
Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Son bir soru. Sorayım mı? Soruyorum. Dönüşlülük zamiri.
Evet hocam kendi.
Kendi. Kişi zamiri. Kişileri say.
Ben sen o biz siz onlar hocam.
Bitti. Zamir bu canlarım. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda bekliyorum. Base.